Günaydın, günaydın ve muhteşem bir perşembe sabahından, Fethiye'den, Kayaköy'den, bolluğun bereketi günün Jüpiter'den de günaysın. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Bundan daha şahane nasıl olur? Birlikte başka başka neler mümkün? Yeryüzü ve gökyüzü. Bugün hangi sihir macera olabilirim? Bugün kimler bana katkı olabilir? Ben kimlere katkı olabilirim? Evren biraz daha lütfen. Bütün seslerin ve renklerin bir arada olduğu bir perşembe sabahındayız. Siz de duyuyorsunuzdur sesleri. Ve bizim de içimizdeki ses var. Ve kendi muazzamlığımızı, o şahane yaratılışımızı alıp kabul etmediğimiz, hep başkalarında o muhteşemliği fark ettiğimiz, gördüğümüz yerlerimizin yıkıp yaratımlarını tüm realitelerden iptal edelim mi? Evet. Right, wrong, good, bad, P O D P O C, all nine shorts, boys, P O V A S and beyonds. Right, wrong, good, bad, P O D P O C, all nine shorts, boys, P O V A S and beyonds. Right, wrong, good, bad, P O D P O C, all nine shorts, boys, P O V A S and beyonds. Gününüz muhteşem geçsin. Görüşmek üzere.